Merhaba. Bu videomuzda size arabuluculuk yönetimi ya da arabuluculuk vekilliği yönetiminde kendi alanlarınızı nasıl yaratacağınızı anlatacağız. Bazen bir programda programın yönetimine ilişkin alanları bulmakla birlikte kendinize özel bazı alanların da olmasını istersiniz. Dersiniz ki ya şöyle bir alan olsaydı ben oraya şunu girseydim, bunu raporumdan da kendim alabilseydim. Bu çoğu zaman paket programlarda bu tür değişiklikleri talep etmek ve yaptırmak zor olabilir. Ancak arabuluculuk yönetiminde dava, icra ve diğer sözleşme yönetiminde olduğu gibi kendi alanlarınızı kendinizin yaratabilmeniz için size bazı olanaklar sağlanmıştır. Şimdi bu olanakları görelim. Öncelikle arabuluculuk dosyamızın içine girelim. Genel bölümünü tıklayalım. Bu bölümde aşağıda dosya özel bilgileri diye bir sekme bulunuyor. Bunu tıkladığınız zaman burada size özel kod ve referans alanları geliyor. Şimdi buradaki özel kod alanlarının isimlerini değiştirebilir ve kendinize uygun dataları girerek bu raporlarınızda kullanabilirsiniz. Nasıl yapacağız? Bunu yapabilmek için öncelikle admin ayarlarından özel kod ve referanslar bölümünü tıklayacağız. Gelen ekrandan arabuluculuk sekmesine geleceğiz. Burada özel kod alanları gördüğünüz gibi duruyor. Şimdi burada özel kod 2, 3, 4 ya da referans alanlarına hangi isimleri verecekseniz onları yazabiliriz. Öncelikle belirtmek lazım ki özel kod, ikinci özel kod, üçüncü ve dördüncü özel kod alanları komboyla çalışan alanlar olup burada birden fazla seçenekli, mesela evet, hayır, tamamlandı, tamamlanmadı, hatta birden, ikiden, üçten çok seçenekler koyarak bunları seçerek de bu alanları doldurabilirsiniz. Referans alanları ise daha çok bir seferlik bazı simgesel ya da referans niteliğinde bilgilerin doldurulacağı ve kullanılacağı alanlardır. Yani olayla çok ilgisi olmayabilir. Bir poliçe no gibi, kredi kartı numarası gibi ya da ne bileyim araç numarası gibi bölümleri buraya kaydedebiliriz. Tabii isimlendirmelerini de ona göre yapmak gerekiyor. Bu bölümleri dilediğimiz gibi doldurabiliriz. Örneğin özel kod bir alanının ismini örnek Acil mi diye bir alan olarak yazalım. İstersek soru işareti de koyabiliriz tabii ki. Yine referans no 1'in ismini de diyelim ki kart no olsun. Burada belki kredi kartı numarası gireceğiz vesaire. Diğer alanları da dilediğiniz gibi doldurabilirsiniz zaten. Kaydet dediğimiz sistem bunları başarılı bir şekilde kaydetti. Şimdi arabuluculuk dosyamızın içine girelim ve buradaki alanların da değişip değişmediğini görelim. Evet, dosyamızın içindeyiz. Aşağıda dosya özel bilgilerine geliyoruz. Bakın, acil mi ve kart no. İki alanın ismini değiştirmiştik. Artık bu alanları biz kendi verdiğimiz isimlerle kullanabiliriz. Bu alanlara da dilediğimiz seçenekleri yazabiliriz. Örneğin burada acil mi dediğimiz için evet hayır seçeneği girmemiz gerekiyor. Diyelim ki bulamadı tabii ki bunu. Ne yapıyoruz? Hemen yan tarafta artı butonuna basıyoruz. Evet diye bir seçenek giriyoruz. Ekledik. Evet bilgisi eklendi. Tabii evetin yanında bir de hayır seçeneği olması lazım. Hayır seçeneğimizi de ekledik. Şu anda evet ya da hayır seçeneğinden istediğimizi seçerek diyelim ki acil olsun, evet diyelim. Buraya da kart numarası olarak da diyelim ki şu kart numarasını girelim. Güncelleyelim. Şimdi bu girdiğimiz etiket isimlerinin programın hangi bölümlerinde bize yardımcı olacağını görelim birlikte. Ana sayfaya gidelim. Dosyalarımızı listeleyelim. Liste ekranında sağa doğru gridimizi kaydırdığımız zaman evet bakın girmiş olduğumuz etiket isimleri grid kolonunun üstünde de yazıyor. Acil mi ve kart numarası. Demek ki artık girmiş olduğumuz etiketlere göre biz raporlar alabileceğiz. Örneğin acil miye evet yazmıştık. Evet olanları listelediğimiz zaman bakın aradığımız dosya geldi. Yine kart numarasına 1278'de başlayan bir numara girmiştik. Bakın yine dosyamıza ulaştık. Artık bu girdiğimiz değerlerle hem raporumuzu alabilir hem de istersek buradan Excel'e gönderebiliriz. Bu gridlerin nasıl kullanıldığına ilişkin bir videomuz da var. Onu da izlemenizi tavsiye ediyorum. İyi günler.